Selam arkadaşlar. Sürpriz ve heyecan dolu bir video bizi bekliyor. Huggy Wuggy kanka. Arkadaşlar bugün Huggy Wuggy ile çok enteresan şeyler yapacağız. Şimdi her tarafı lav yaptık. Aynen Huggy Wuggy yanacaksın koçum. Anam lavın üstünde yürüyor. Aa gerçi ben de yürüyorum. Arkadaşlar şu anda her taraf lav yükseliyor. Ana lavlar gitti. Nereye gitti? Oo Huggy Wuggy kanka havada yürüyorsun lan. Oğlum uçuyorsun sen. Anam üstüme kapattı kapıyı. Arkadaşlar şimdi bir operasyon yapacağız. Çok önemli arkadaşlar. Çok önemli bir iş yapacağız. Evet Huggy Wuggy birazdan düşecek ya. Arkadaşlar onu kurtarmaya çalışacağız. Huggy Wuggy'yi kurtarmaya çalışacağız arkadaşlar. Var mısınız? Evet. Nerede gidiyorduk ya? Hayır ya kanka ben sana yardım diyorum. Sen ne yapıyorsun ya? Gözünü seveyim ben sana yardım etmeye çalışıyorum ama ya. Ağza bak. Arkadaşlar tekrar lav çıktı. Lavlar çıktı. Evet. Hadi bakalım şuradan şöyle kendimizi şöyle emniyete alalım. Şimdi arkadaşlar Huggy Wuggy birazdan kafasına kutuyu atınca düşecek ya. O arada onun elinden tutup onu kurtarmaya çalışacağız. Lan bu yine havada yürüyor. Şşş, kanka oğlum havada yürüyorsun lan. Farkında mısın? Oğlum kafama basacaksın ya. Şimdi hızlı bir şekilde sonuna doğru ilerleyelim abi. Evet arkadaşlar bundan sonra öyle bir sürprizim var ki size. Bakalım karşımızda nasıl birisini göreceksiniz arkadaşlar. Birazdan Huggy Wuggy'yi kurtarmaya çalışacağız. Ondan sonra karşımıza öyle birisi çıkacak ki arkadaşlar. Hepimiz ağzı açık kalacak gibime geliyor. Öyle yani, öyle hissediyorum şu anda. Geliyor mu kanka? Geç kalma sakın ha. Bak seni aşağıda bekliyorum lan. Düşüyordum. Hadi bakalım ilerliyoruz. Heyecan dorukta. Arkadaşlar bugün Huggy Wuggy ile çok ilginç şeyler yapacağız. Nereye gidiyoruz? Sağ sol. Anam bir an var ya. Gel gel kanka koştur koştur. Kolu bacağı kıracaksın ya oralarda. Aa buralar çok dar ya. Hadi bakalım. Hadi Huggy Wuggy kanka elinden tutacağım oğlum. Sen anam geçemiyor. Lan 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 olamaz. Az daha yakalanıyorduk ya. Sol sağ. Heh sağdan. Şimdi arkadaşlar. Evet kapı açılıyor. Kanka gel gel. Gel hadi gel gel. Koş. Yakalasana beni gel. Hadi sona doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım neler olacak neler. Hadi Huggy Wuggy kanka seni ben kurtaracağım ya. Şimdi şuradan evet arkadaşlar bu kutuyu düşürmek zorundayız. Yoksa Huggy Wuggy ne yazık gelmiyor. Evet gel kanka gel tut elimi. Elimi tut. Ver elini. Ver kanka. Oğlum ver ver. Ya, tutamıyorum. Huggy Wuggy gel buraya. Ya ne yaptın ya? Ya o kadar yardım etmeye çalıştım arkadaşlar. Gördünüz siz de ya. Çatır çutur. Şimdi arkadaşlar <clears throat> böyle istediğimiz yere gidebiliyoruz. Bakalım çok merak ettiğimiz bir şey şimdi. Merakımızı gidereceğiz. Huggy Wuggy düştüğü zaman nereye gidiyormuş? Evet arkadaşlar. Huggy Wuggy buraya düşüyormuş. Şuraya bakın. Ana. Evet şimdi Huggy Wuggy'yi yakından inceleyeceğiz arkadaşlar. Gözlerinde gerçekten kamera var mı? Ben de çok merak ediyorum. Evet herkesin söylüyor ya. Gözünün içinde bir göz daha var. Evet kıllarına bakın ya yandan. Evet şu an içini inceliyoruz arkadaşlar. Şu an ameliyat ediyoruz. Cerrahi müdahale yapıyoruz şu anda. Şimdi gözüne doğru girelim. Evet bakalım gerçekten bir kamera daha var mı? Yok arkadaşlar. Gerçekten bir kamera falan yok. Ve kafasının içinde beyin de yok. Sadece dişler var. Evet ve kıllar var arkadaşlar. Başka da hiçbir şey yok. Evet. Şimdi arkadaşlar Huggy Wuggy'yi bu halde gördükten sonra şöyle yukarı doğru bir çıkalım. Hadi kanka görüşürüz bir sonraki macerada. Evet arkadaşlar hazır mıyız? <clears throat> Evet çok heyecanlandım arkadaşlar. Biraz şey oldum. Şimdi şuradan bir geçelim abi. Bu kapıyı açmıştık abi. Şimdi karşımıza kim çıkacak arkadaşlar tahmin edin. İşte kim var karşımızda? Tabii ki. Aynen ben Wilson amca bekliyordum ya. Arkadaşlar bunu biliyorsunuz. O ne şu oyuncaklara bak. Hii, psikopat oyuncak. Anam şuna bakın.
Vay, bu da boş. Arkadaşlar evet, Wilson amcanın böyle şeyi vardı, hatırlıyorsunuz değil mi? Evet. Hello Neighbor 2'nin evet ilk şeyinde arkadaşlar bizim bu karga adam vardı. Hep diyorduk ki acaba bu Wilson amca mı yoksa karga adamın kılığına girmiş Wilson amcanın bir düşmanı mı? Evet, şu anda karga adama karşı savaşacağız. Arkadaşlar size ileride bir sürprizim daha olacak. Evet. Bakalım burada şu nokta, ha ver anahtarı. Şu noktada arkadaşlar kimleri koyacağız buraya, kimleri? Aklınıza kimler geliyor? Buraya Wilson amcayı koyalım. Ondan sonra Scary Teacher'ı koyalım. Ondan sonra Dondurmacı Rod'u koyalım. Dark Riddle'ı koyalım değil mi arkadaşlar buraya? Evet, bu maceraları bize görmek istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olup evet bildirim zilini açmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar bu videoya çok fazla like gelirse evet size evet Wilson amca, Scary Teacher ve bütün istediğiniz kahramanları oraya koyacağız ve onlarla kapışacağız arkadaşlar. Evet şurada elektriği verelim abi. Şu anda arkadaşlar karga adam, Wilson amca karga adam karakterine karşı. Şimdi onu da kurtarmaya çalışalım mı? Ne dersiniz? Şimdi onu bir görelim abi. Nasıl kaybolmuş bir görelim. Hop. Dur, bir değdireyim. Heh. Evet, ışınlandı şu anda. Oğlum nasıl bir anda kayboluyor ya? Bu mantığa aykırı değil mi ya? Yoksa kutuların birisinin içine mi giriyor abi? Şu kapıyı açalım da. Evet, orada elektriği verince buradan nereye kaybolur ya? Bir insan bir şey böyle kaybolup gitmez ki. Aha. Aha. Ver elini ver. Evet, peki buradan nereye giriyor? Hangi noktaya giriyor arkadaşlar? Ya bir yere giriyor ama bilmiyorum. Birazdan arkadaşlar fabrikada evet istediğimiz gibi rahat rahat dolaşacağız. Her yere bakacağız. Şimdi buradaki 4 tane batarya topluyoruz böyle renkli renkli. Oha, orada şey yapacak ki arkadaşlar. Evet, Huggy Wuggy bakalım şeyden asansör kapısının şöyle minik bir kapı var ya, oradan bakıyor ya. Bakalım oradan kim bakacak? Gerçekten Huggy Wuggy mi bakacak yoksa bizim bu karga adam bakacak? Evet, birinci bataryamızı aldık. Evet arkadaşlar nasıl zaman geçiriyorsunuz? Ben çok eğleniyorum ya. Öyle bir oyunda var ya böyle farklı farklı şeyler yapınca benim çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. O sonuna kadar izleyin videomuzu, çok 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 enteresan şeyler yapacağız. Evet, bataryanın birisi de burada. Etti mi 3 sana? Dördüncüsü nerede? 4. Ha, şuradaymış. Bak orada kuzu gibi yatıyor. Evet, dördüncüyü bulduk arkadaşlar. Şimdi kapımızı açalım. Hala bakıyorum abi asansör kapısına. Minik asansör kapısına bakıyorum, hala çıkmadı oradan. Biz şimdi bataryaları koyacağımız anda gelecek zaten arkadaşlar Huggy Wuggy. Bakalım karşımıza gerçekten Huggy Wuggy mi olarak gelecek yoksa bizim Hello Quest var ya, bizim Hello Quest karga adam olarak mı gelecek? Karga Wilson. <clears throat> Hadi bakalım abi. Şimdi kim kadar karşımıza çıkıyor bakalım. Ben oğlum ne zaman kıyafet değiştirdin sen? Ben seni öyle... Ana. Yoksa Huggy Wuggy geri mi döndü acaba? Hiç zannetmiyorum. Şimdi kırmızı elimizde alalım arkadaşlar. Maceramızı kaldığımız yerden hızlıyla son hızla devam edelim. Oğlum anam ooo bebek kafasını nasıl fırlattım ya. Şimdi ikinci elimiz geliyor. Arkadaşlar kimler olsun burada? Kimler isterseniz bol bol yorum yazın. Eğer bol bol like atarsanız arkadaşlar istediğiniz karakterleri yapmaya çalışacağız burada. Evet gel bakayım abi, gel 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 gel. Heh. Haydi bakalım, eller hazır. Ya niye düştüm ben buradan ya? Şimdi sol tarafa mavi el, sağ tarafa kırmızı el arkadaşlar. Şimdi oyuncak fabrikasına doğru ilerliyoruz. Eğil. Kollar, evet kolları bırakmadığımız için eğilemedik şimdi. Evet hızlı bir şekilde geçelim. Şimdi arkadaşlar bizim karga Wilson var ya, şu anda hazırlık yapıyor tabii ki, bizi orada kovalamak için hazırlık yapıyor. Aa ona da şey yapalım, dur. Şuradaki enerji sağlayacağız da. Aa ona da lav şakası yapalım. Bakalım lavda ne olacak? Eriyecek mi yoksa?
Hop arkadaşlar şöyle enerjimizi verelim şuradan. 2 numaralı şeyde sağ elimize basalım. Ve hop işte bu. Yolumuza devam ediyoruz. Wilson amca geliyorum, korkma. Kafandaki maskeyi çıkaracağım, gel. Karga Wilson seni. Hadi bakalım. Hadi bakalım, şu birazdan kafamıza oyuncak yağacak. Evet, alarmlar çalmaya başladı. Oo, minik böyle yeşil robot şeyleri bunlar, parçacıkları. Bunlar da bebek oyuncak parçacıkları. Evet, bir zamanlar arkadaşlar zaten bu fabrikanın lanetini biliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki işçiler, çalışanların hepsi oyuncağa dönüşmüş, biliyor musunuz? Ya ben böyle bir şey kabul edemiyorum ya. Ben böyle bir şey mantığıma sığmıyor ya. Şimdi buraya bir oyuncak şey yapacağız. Önce yukarıdaki elektrik olayını halletmemiz lazım. Nasıl olur ya öyle bir şey? Ya nasıl bir deney olur da buradaki oyuncaklar şey olur ya. Evet, zaten Huggy Wuggy'nin de buradaki güvenlik görevlisi olduğu söyleniyor. Doğru mu acaba? Ondan sonra en sondaki şey var ya. Poppy oyuncağı var ya, kız oyuncak. Onun da Stella isimli bir evet oyuncak tasarımcısı olduğu söyleniyor. Bilmiyorum ki. Bunlar hepsi hayal gücü bence. Çok zor. Böyle bir şey olamaz ya. Hadi bakalım. Şuradan da şu asansörümüzü şuradan çekelim. Pardon, asansör diyorum ya. Hadi ya. Evet. Şimdi enerji sağlıyoruz arkadaşlar. Bunun evet, şurasından geçiyoruz. Bunu da şöyle etrafından bir dolaşalım. 2 numaralı butona bastığımız zaman evet birazdan karşımıza bakalım bunlar nasıl çıkacak. Evet. Elektrik işi tamam arkadaşlar. Elektrik işleri benden sorulur. Evinizde elektrik sıkıntısı varsa arkadaşlar beni arayın, ben hemen geleyim halledeyim ya. Aa, kamerayı gördünüz değil mi orada? Şimdi arkadaşlar fabrikanın enerjisini verelim mi? Hop. Hadi bakalım gözler açılsın. Hadi gözler açılsın. Heh. Oo, en cool şeyi arkadaşlar biliyorsunuz değil mi? Şu kırmızı olan şey bizi takip ediyor. Şu kolları da indirelim. Gel bakalım, gel gel gel. Şunu da indirelim. Hop, bütün kapaklar açıldı. Evet, bizim minik oyuncağımız hazırlanıyor şimdi. Biz bu arada etrafa bakalım. Şu minik oyuncak birleşsin, boyansın. Ondan sonra tek parça halinde elimize gelsin. Onu şuraya koyacağız ve evet bizim karga Wilson amca karşımıza nasıl çıkacak onu hep beraber göreceğiz. Biz bu arada hazırlık mı yapsak ya? Hah, geliyor oyuncağımız. Evet. Karga Wilson'a yakalanmamak için arkadaşlar evet kutuları ayarlamamız lazım. Zıplayıp hoplayıp şu merdiveni oraya çıkmak için bir ayar yapacağız. Hazır mıyız arkadaşlar? Gel bakalım, gel gel gel. Hop aldık. Güzel, oyuncağımızı aldık. Ama ondan önce sakın oyuncak koymayacağız tabii ki. Önce şu kutuları ayarlayalım. Yoksa bu arkadaşlar şeyin içerisinde tam bu ortada böyle yakalanmak çok kolay oluyor. Bir yere de kaçamıyorsun yani. Bir sıkıştırıyor bir yere, bir yere de kaçamıyorsun. O yüzden kendimize bir kaçış yolu hazırlayacağız. Hadi gel, hadi gel. Ya bu kutunun içinde ne var arkadaş ya? Bu kadar ağır yapmışsınız ya. Olmuyor, dur. Bir saniye aşağıdan çekeceğiz. Bu arada elimdeki şeyden dumanlar çıkmıyor duruyor ya sanki. Yok. Nereden çıkmış o? Nereden duman çıkıyor? Bir yerden duman çıkıyor. Şimdi çekiyoruz, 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 çekiyoruz. Ala yamulma oğlum ya. Dur biraz daha çekelim. Burayı çok iyi hazırlamamız lazım. Çünkü her hazırladığımızda üzerine zıplayamıyoruz. Ondan sonra arkamızdan böyle çat diye yakalıyor bizi. Hadi bakalım hadi. Hadi niye buraya geçemem ben ya? Hı. Şimdi kutuyu ittirelim abi. Hop düzelttik, güzel. Diğerini de çekelim. Gel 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 gel.
Ya şuradan tutsana ha. Şimdi çekiyoruz arkadaşlar bunu. Biliyorsunuz nasıl çekileceğini biliyorsunuz arkadaşlar. Şunu şöyle ittirek kaktırak. Tam böyle basamak olsun. Merdiven gibi olsun ikisi de. Şimdi bunu buraya çekelim. Şimdi bunları güzelce bir ayarlayacağız. Şimdi birazdan arkadaşlar fabrikaya var. İstediğimiz gibi dolaşacağız. Evet. Heyecan sondur arkadaşlar. Heyecanımız şu anda devam ediyor. Ve maceramız. Evet, şu anda şunları yerleştirdik mi? Hazır mıyız arkadaşlar maceramıza şimdi? Heyecan dolu maceramız başlıyor şimdi. Hadi bakalım tara bakayım. Evet, oyuncak, istediğin oyuncak koydum kardeşim işte. Bakalım karşımıza kim geliyor? Gel kanka. Oo, karga Wilson gel kanka. Gel gel gel. Hadi şuradan çıkalım. Lan düştü. Anam bir şey ittirdi beni. Arkadaşlar son anda ya. Gerçi son anda da değilmiş, bak bu köşede bekliyor. Oğlum bak gagan girdi lan buraya. Çok çirkinsin ya. Şuna göz kaş çizseydim ya. Kalem yok mu arkadaşlar? Yanınızda kalem var mı? Şunun gagasına kaş göz bir şeyler burun falan çizeyim ya. Çok komik olmaz mı? Bana evet arkadaşlar lav geliyor. Evet bakalım. Aa! Lav geliyor, o da yükseliyor. Anam yukarıda kapışır mıyız yoksa? Bakalım yükselecek mi yukarı kadar? Arkadaşlar şu anda her şey yükseliyor galiba. Kutular mutular her şey yükseliyor. Evet. Karga Wilson de yukarı doğru çıkıyor şu anda. Bakalım nereye kadar çıkacak? Ana heyecan dorukta. Aa, bu lavlar inşallah yakmıyordur. Biraz önce de denedik ama yakmadı. Aa, buraya takıldı. Aa, düştü aşağı. Ana. Arkadaşlar karga Wilson şu anda resmen aha lavların içine düştü. Evet, bu lavlar nereye doğru gidiyor şimdi? Anam. Evet kurtulduk abi. Bir şey olmadı şu anda. Karga Wilson sen aynı noktaya geri döndü abi o. Şimdi biz de şuradan kendimize bir iniş yeri yapalım. Şimdi direkt üstüne düşmeyelim yani. Anam düştü. Ulan düşmeyin dedik düştük ya. Geliyor. Kanka bir lav daha ister misin? Anam sıkıştık buraya. Anam geliyor geliyor geliyor. Kaç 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 kaç. Bak şimdi. Ne oluyor be, nereye gidiyorsun? Aa kendine. Nereye gidiyorsun karga Wilson? Aşağı gel aşağı. Hayda. Abi resmen gitti ya. Kutular da arkadaşlar görüyorsunuz havada asılı kaldı. Annem gelmiş bile. Koş koş koş. Olamaz. Anam karga Wilson bizi yedi ya. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Acaba gerçekten bu Huggy Wuggy bu fabrikadan şeyden nasıl çıkıyor bakalım, onu bulmaya çalışalım. Onun ya şeyi nerede? Doğduğu yer neresi? Şimdi her yere istediğimiz gibi böyle gezme imkanımız var. Evet görüyorsunuz bütün oyuncaklar bu paletlerden böyle ilerliyorlar. Bu kutular acaba nerelere postalanıyor? Nereymiş? Bu ne ya? Burada gökyüzüne aşağı mı düşüyor? Evet şu an fabrikanın dışında dolaşıyoruz ve tekrar içeri girdik. Huggy Wuggy buradan çıkıyor ya. Aha bir tane daha koridor var arkasına. Peki burada ne var? Make a friend diyor. Evet bir arkadaşın olsun diyor. Bir arkadaşım, benim bir sürü arkadaşım var burada baksana. Yüz binlerce arkadaşımız, hepimiz bir arkadaşız değil mi arkadaşlar? Evet buradan. Aa, ilk girdiğimiz yer böyle, böyle boşaldı. Vay. Neresi orası? Aa bunların hepsi dışı boş.
Biz nereden geldik ya? Buradan mı? Aha buradan da değil. Hayda. Her yer boş. Evet ama evet kırmızı kolu getiren şey bu arkadaşlar buradan. Evet kırmızı kolumuz şeyimiz de burada. Aa bunlar demek ki evet bu şeyler bu şekilde çalışıyor. Alarmlar burada. Evet şöyle tünellere girelim mi? Evet şu an resmen tünellere girdik. Birazdan evet, tekrar karga Wilson'ı çekip bu sefer onu kurtarmaya çalışacağız abi. Bu sefer onu bir kurtaralım. Ne dersiniz? Kurtaralım mı kurtarmayalım mı? Bakalım ha şu tünelden de bir girelim dur. Buranın evet geldiğimiz noktada acaba karşımıza ne çıkacak? Belki enteresan bir şey çıkar. Şu anda istediğimiz gibi dolaşabiliyoruz ya. Harika bir özellik. Evet şimdi yukarı mı çıksak? Evet yukarı doğru çık. Aa burası da boşmuş. Olmaz ya. Boş olamaz burası. Tekrar şuradan girelim. Heh. Evet şu fabrikalara bakın ya. Tepelere bakalım. Evet ya buradan evet bak sol kapıya bakayım dedim. Yok. Burada onu bulmak ya şurada bir yerde saklanıyor olması lazım ama buraya yaklaşınca çıkıyor ya. Şu arada bir yerde saklanıyor. Ama burada tabii ki arkadaşlar oyunda her şey kodlarla çalışıyor. Bir noktaya geldiğinde yaklaştığın zaman o kodlar devreye giriyor. O zaman huggy wuggy oradan o şekilde çıkıyor. Şu anda tabii ki böyle istediğimiz gibi dolaşırken onu göremiyoruz. He. Evet burası da ilk hani tren, renkli tren var ya böyle mavi kol aldığımız yer var ya orasıydı. Tabii ki şu anda orası çalışmıyor. Haydi bakalım. Şimdi hazır mıyız abi? Şimdi Karga Wilson gelsin. Bakalım onu kurtarabilecek miyiz? Gerçekten Huggy Wuggy'yi kurtaramadık ama en azından Karga Wilson o göbeğe bak be. Oğlum neydin lan sen? Göbeğe bak. Hadi bakalım lavlardan biraz. Evet biraz yüksel bakayım. Bakışa bakışa. Ya keşke senin şöyle harbiden ya. Bakışları çok boş ya. Şöyle göz möz çizseydik çok iyi olurdu ya. He. Bak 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 nereye gidersem takip ediyor. Hadi şu lavlar şey olsun da şuradan kapaktan girelim. Evet bak. Aa lavların içine girince bir şey belli şey olmuyor, görünmüyor. Sen daha nereye gidiyorsun ya? Tepeye doğru çıktın. Evet her tarafı lavlar bastı. Allah'tan sıcak değil ya. Yoksa burada var kebap olurdu. Kebap. Aha kafası tavana değdi. Heh düştü aşağıya tamam. Güzel. Şimdi beni kovalamaya hazır mısın kanka? He? Oğlum ne biçim bakıyorsun lan? Oğlum bir konuş ya. Normalde de konuşmuyor ki. Evet şimdi. Aa yere indik şu an. Hala bizi kovalamıyor. Oğlum bozuldun mu lan? Ellere bak. Ben buraya giriyorum bak ha. Bak seni kurtarmayı deneyeceğim. Tamam mı? Sen de bana yardımcı ol. Heh. Şimdi. Evet arkadaşlar hızlı bir şekilde gidelim. Sona doğru ilerleyelim. Evet. Huggy Wuggy'yi kurtaramadık ama en azından şu karga kafayı, karga Wilson amcayı kurtarmaya çalışalım ya. Heh şuradan girelim. Sizce olur mu? Arkadaşlar sizce olur mu? Geliyor. Aha geliyor vallahi deli gibi geliyor vallahi. Şöyle şuradan inelim. Şimdi hadi bakalım geliyor mu? Arkaya da bakamıyorum şu anda var. Heyecandan arkadaşlar arkaya da bakamıyorum. Hop. Sağ.
Şimdi hadi hadi. Bakayım mı? Vallahi geliyor. Tabii ki gelecek abi. Gelmeyecek mi yani? Şimdi şuradan sol taraftan eğilerek geçeceğiz. Deminden takılı kalmıştık buraya. Evet, başardık buradan geçmeyi de. Sol değil, sağ sağ, aman aman, buradan arkadaşlar çok bir sıkıştırıyor bazen. Ha. Gel bakayım. Oo, gelişe bak gelişe. Hazır mıyız? Arkadaşlar hazır mıyız? Şimdi kutuyu düşüreceğiz. Ondan sonra ellerimize kollarımıza onu tutmaya çalışacağız. Biraz zor. Ama deneyeceğiz. Şansımızı deneyeceğiz. Evet, şimdi şunu indirelim. Hadi gel. Evet, kalkabilsin. Kalkabilsin. Tut elimi. Kanka tut. Ana arkadaşlar bu sefer tam istediğimiz gibi olmadı. Ha. Anam şuraya bak, düşüyor. Takip ettik. Evet, tam bu noktada duruyor abi. Buradan da ileri gitmiyor. Vay. Evet. Karga Wilson'ın tipe bakın ya. Şunu maskeyi çıkarabilseydik var çok iyi olurdu ya. Şimdi. Evet, sen burada dur kanka. Şimdi biz yukarıda bakalım Stella'nın yanına gidelim. Poppy var ya. Gerçek ismi Stella'ymış onun. Bakalım. Oo, şuraya bakın ya. Böyle örümcek ağı gibi buralar ha. Aslında arkadaşlar Poppy biliyorsunuz gelincik çiçeği. Evet, orada gelincik çiçeği olan kırmızı böyle dört yapraklı var ya çiçek. Dışarıda görürsünüz bunları. Hadi bakalım şimdi Stella'nın yanına doğru gidelim. Çok güzel ya. Evet arkadaşlar, siz de benim gibi heyecanla bekliyor musunuz bunun ikinci bölümünü? Keşke çıksa da böyle sürekli oynasak onu ya. Ben çok heyecanla bekliyorum. Şu koridordan ilerleyelim. Hadi bakalım. Hadi bakalım şimdi Poppy'yi. Evet, Stella'yı görmeye gidelim bakalım. Onun da onun şeyin içine girelim mi yanına? Biz de onun yanına girelim, oturalım. Hazır mıyız? Açtım. Stella. Ne yapıyorsun kız? Aç gözleri aç. Biliyoruz, bize şaka yaptığını biliyoruz ya bize. Bizi duyuyorsun, görüyorsun, biliyoruz. Şimdi dışarıdan bakalım bakalım. Şimdi Stella'nın yanına girelim mi abi? Aa, benim eller burada kalmış. Aha, yanına girdik. Oo, şimdi numara yapma. Vallahi çekerim kulağına. Biliyorsunuz arkadaşlar şu anda Stella numara yapıyor şimdi. Kapağını açtığımız anda hop. Müdür. Hadi bakalım, hoşçakalın.